Şimdi sırada değerli bir konuşmacımız var. Uludağ Üniversitesi Öğretim Görevlisi Sayın Doktor Safa Uslu. Buyurunuz Safa Bey.
Öncelikle tüm katılımcıları saygılarımla selamlıyorum. Ee, enerji dijital dönüşüm panelleri tabii artık sektörde aranan, bir boşluğu dolduran, e, yön veren, sektöre yön veren önemli organizasyonlardan biri haline geldi. Tabii TESAB'ı son yıllarda böyle bir e, boşluğu doldurmasından, enerji dijitalleşmeyi daha fazla konuşur olmasından, bu farkındalığı arttırmasından dolayı ben emeği geçen herkesi, e, başta Sayın Genel Müdürümüz, TESAB Başkanımız Zafer Benli olmak üzere herkese tebrik ediyorum. Ee, tabii bugünkü konumuz inovasyon ve AR-GE. Enerjide inovasyon ve AR-GE deyince herhalde üç temel sorudan yola çıkmak lazım. Ne yapmalı, nasıl yapmalı ve neden yapmalı? Herhalde konuşmam e, süresince de bu üç soruya esasında cevap arıyor olacağız. E, tabii bu konuyu e, tek başımıza anlamak e, çok zaman alırdı. O yüzden dünyadaki gelişmelere bakarak son zamanlarda dünyada nasıl bir iklim var? Bizim bu bizim tabii kısıtlarımızı, ekosistemimizi belirlemesi açısından önemli. Oradan bir yorum yapacağız. Böylece inovasyonda ne yapmamız gerektiğini buraya bakarak anlayabileceğimizi düşünüyorum. Sonrasında enerjide dünyada neler oluyor ee, ve tabii ülkemizde buna bağlı olarak hangi noktadayız ve neler yapmamız lazım. Dolayısıyla e, buradan da nasıl sorusuna cevap arayacağımızı ve e, kendimce bazı e, çözüm önerileri getireceğimi düşünüyorum. Değerli katılımcılar, son yıllarda e, yaşadığımız olaylar, dünyadaki olaylar tabii e, oldukça e, bizim moralimi bozan, moralimizi bozan bir e, dönemden geçiyoruz. Bunları ben e, açıkçası internetten, açık kaynaklardan nasıl tanımladığımıza bakarak e, şöyle bir araştırma yaptım. Açık kaynaklardan bakarak ve esasında bu dönemi tanımlarken çok olumsuz e, ifadeler kullanıldığına şahit olduk. Bazılarını not ettim. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Mesela yeni soğuk savaş dönemi diyen var. E, pandemi sonrası için tabii yeni normal diyenler var. E, yaşadığımız dijital dönüşümü bir tehdit olarak görerek dijital kıyamet mi acaba diye sorgulayanlar var. E, tabii bu bütün teknolojilere ve teknolojik hizmetlere e, yıkıcı teknolojiler diyenler var. E, halbuki biz buna yükselen yeni teknolojiler diyebiliriz ama yıkıcı teknolojiler ifadesi düşündürücü. Neyi yıktığı, tabii geleneksel olanı yıkıyor. Bu anlamda e, düşündürücü ve önemli. Büyük sıfırlama diyen var malumunuz. E, bu döneme dijital sömürgecilik diyenler var. Yeni dünya düzeni diyenler var ve yapay zeka çağına biraz korkuyla bakanlar var. Bunun gibi birçok şeyle karşılaşıyoruz. Halbuki bu tüm olumsuz e, anlamların yanında inovasyon ve AR-GE dediğimizde bunun çok pozitif bir anlamı var. Yani bizi geleceğe taşıyan, hayatımıza konfor getiren bu anlamları var.
E, tabii biz buraya bakarken kendi kültürümüzden, Anadolu'dan bakarak e, bunu da anlamlan-, anlamlandırmalı ve kavramlaştırmalıyız. Dolayısıyla bizim samimiyete dayalı e, geleneğimizi inovasyon kültürüyle de eşleştirmemiz lazım. İşin bence felsefesinde başta buradan hareket etmenin önemli olduğunu düşünüyorum. E, tabii enerjiyi, e, inovasyon ve Ar Ge'yi tesis edebilmek için e, küresel anlamda e, herhalde e, bu olumsuz görüntüden bakarak üç önemli e, denklemle ve sınamayla karşılaştığımızı da vurgulamak lazım. Bu üç, dönem, e, bu üç önemli denklemi de e, izninizle saymak istiyorum. Birincisi, hepimizin şahit olduğu, bildiği dünyada talep artıyor. Enerjiye talep hızlı bir şekilde artıyor. Dijital teknolojilere bağlı olarak artıyor. Dijital altyapılara bağlı olarak artıyor. Enerji erişimde hala kısıtlı olan bölgeler var. Pasifik, Asya e, ve Afrika, e, Güney Amerika. Dolayısıyla buralar elektriğe ulaşması nispetinde talep artıyor. Hal böyleyken bizim bunu yeşil teknolojilerle ve yenilenebilir enerjiyle karşılamamız gibi de bir zorunluluk ortaya çıkıyor. Bunu yapmadığımız zaman malumunuz enerji arz güvenliğimiz sıkıntıya giriyor. Öyle olduğu halde de tercihimiz belli. Yeşil teknolojiyle gidemiyoruz çünkü hala e, tekemmül etmedi. Birçok teknoloji şu anda hala deneysel süreçleri yaşıyor. E, ve bu anlamda hidrokarbonlara geri dönüyoruz. Bu da bizi hedefimizden uzaklaştırıyor. Mesela bu bir ikilem. Bunu hepimiz yaşıyoruz. Sektördeki herkes farkında. İkinci en önemli şey bence dijital altyapılar arttıkça ürettiğimiz veri malumunuz artıyor. E, ve eksponansiyel olarak artıyor. Yapay zeka ile bu daha da artacak. Bunların enerji tüketimleri tabii ki artacak. E, geçenlerde e, Fatih Birol'un da söylediği gibi. E, dolayısıyla elektriğe talep artacak enerji talebinin içinde. Tüm bunlar da tabii bize şunu getiriyor. Verimizi yurt dışına açmak, sınır ötesi verinin paylaşımına izin verelim. Ee, bunu O E C D'de, G yirmide, Dünya Ticaret Örgütü'nde devamlı tartışıldığını ve devletlerin e, adıyla söyleyeceğim çevik çözümlere zorlandığına şahit oluyoruz. Zorlanmak diyorum çünkü bu hani şu soruyu beraberinde getiriyor. Ulus devletlerden daha güçlü olan adeta artık teknoloji şirketlerine bu kadar veriyi, veriye erişimin sağlanması doğru mu, değil mi? E, bu da bu tartışmayı beraberinde getiriyor. Adeta ulus devletlerin egemenlik ve meşruiyet haklarının yıprandığı, de facto yıpratıldığı bir e, ikilemi de yaşıyoruz. Ya küresel enerji, e, küresel ekonomiye daha fazla entegre olacağız ve verimizi paylaşacağız ki e, bunu yapmak zorundayız bir e, nispette, ya da e, Kamu verimizi, bazı verilerimize sahip çıkarak e, dijital vatanımıza sahip çıkacağız. Kendi verimizi kendi ülkemize tutacağız. E, dolayısıyla böyle bir farkındalık da lazım ki e, devletimizin egemenliğini ve meşrutiyetini devam ettirelim. Böyle bir ikilem. Üçüncüsü, hepinizin gene bildiği, e, sektörde yakından takip edilen finansman sorunu. Tabii finansman deyince yeşil teknolojilerin inovasyonu Ar-Ge'sinde finansman. E, dünyada bununla ilgili ciddi bir kaynak da oluşturuldu malumunuz. E S G fonları var. E S G indekslerinin üstüne yeni fon, yeni indeksler de arayışları var malumunuz. Bunları tabii başka platformlarda konuşmak lazım ama konusu gereği e, burada da değinmek istiyorum. Bir manada toplanmış kaynaklar var yeşil teknolojilere harcanmak üzere. Diğer yandan baktığınızda da bu kaynakları açmakta e, mahsur gören, riskli gören geleneksel finansman kurumlarımız var. E, bu parayı topladık ama açmıyoruz. O zaman soru şu, e, ya desteklemiyoruz e, yeşil teknolojileri ya da bu bir tercih olarak e, destek kapısını biraz dar tutuyoruz. E, dolayısıyla önemli olan çevreyi kurtarmak mı yoksa e, finansal bir mekanizma mı yaratmak? Bunlar da tabii yaşadığımız ikinci, e, üçüncü e, ikilem. Tüm bunlardan inovasyon ve Ar-Ge'ye dönersek, tabii e, bugün uluslararası hukukun şu tespiti de yapmak lazım herhalde. E, finans e, ve uluslararası sistemin yeni düzeni, yeni dünyayı, e, dijital teknolojileri anlamakta, bunları e, geleceğe taşımakta e, ve bunları çevrelemekte, yeniliklere cevap vermekte zorlandığını görüyoruz. Böyle bir geçiş dönemindeyiz. Şüphesiz ki e, önümüzdeki on yılların e, resmi bugünkünün sonucu olacak. Dolayısıyla e, zor, devletlerin, herkesin zorlandığı bir dönemden geçiyoruz. Peki böyle zorlu bir dönemde, sınamaların çok olduğu bir dönemde e, enerji dönüşümünü nasıl sağlayacağız? Bu soru önemli. E, Sayın Bakanımız Alparslan Bayraktar'ın da vurguladığı gibi, defaatle söylediği gibi enerji dönüşümünü akıllı bir şekilde yapmak lazım. Akıllı enerji dönüşümünü nasıl yapmak lazım diye sorarsak, tabii ki burada da inovasyon ve Ar-Ge'yi de kendi kapasitemize göre bence koordinatlamak ve aslında kitlesel bir hareket halinde değerlendirmek gerektiğini e, düşünüyorum. Sadece devletin e, sırtındaki bir e, sorumluluk değil açıkçası. Burada bir tespit daha yapmak gerekirse, yakın gelecekte kendi çipini üretmeyen, kendi verisine sahip çıkamayan hiçbir devlet yeni küresel oyunda varlık gösteremeyecek. Bu anlamda tabii e, maden arz güvenliği önemli. Nadir elementlerle ilgili yapacağımız inovatif çözümler ve teknolojiler ve üretimler önemli. Bunlar teknoloji yoğun üretime geçmeyi de zorlayacak bizi ve zorluyor da zaten. E, diğer taraftan kendi verimize sahip çıkmak için yerli yazılımlarımızı e, teşvik etmek, desteklemek de önemli. Bu hatırlamayı, hatırlatmayı da yapmak istiyorum. E, tabii daha önce de defaatle vurguladığım gibi bugünün e, Verisini, kendi verisini kontrol edenin e, kuralları koyduğu, yani veriyi kontrol edenin kuralları koyduğu küresel, ekonomik ve siyasi bir düzen içindeyiz. Ee, burada bizim cevabımız ne oldu son yıllarda? Milli ve yerli ve milli sloganı oldu. Bunu toplumumuz hüsnü kabul gösterdi. Savunma sanayinde çok ciddi atılımlar yaptık malumunuz. Neden enerjide bunu yapmayalım? O zaman orada yeni bir slogan belki üretmek lazım artık. Biraz daha vitesi büyütmek lazım. Yerli ve milliden de biraz öte giderek teknolojisi yerli, etkisi küresel oyun planları kurmamız gerektiğini düşünüyorum. Zira ülkemizi temsil etmek, ülkemizin bayrağını dalgalandırmak sadece artık sınırlarımızın içinde değil, sınırlarımızın dışında da e, olabileceğini vurgulamaya çalışıyorum. Ve aslında oyunun gereği de böyle. Çünkü dijital platformlar, dijital teknolojiler zamanı ve sınırları, mekanı ortadan kaldırdı. Bu anlamda e, ülkemize katkı e, dijital teknoloji şirketleri üzerinden, kendi teknoloji şirketlerinin üzerinden mutlaka olması lazım. En azından vizyon ve misyonu buraya e, bu şekilde ifade etmek gerektiğini düşünüyorum. E, gene söylediğim gibi tabii enerji alanında inovasyon e, ve Ar-Ge çalışmaları da bütün şu anda dünyanın en büyük problemleri olan yeşil teknolojiler konusunda da bizim katkı sağlayabileceğimiz önemli alanlardan bir tanesi. Tabii ancak dönersek realiteye, e, mesela patent alma oranlarına baktığımızda ülkemizde bugüne kadar verdiğimiz e, resim çok başarılı değil maalesef. iki bin yirmi yılından bir veri almak istiyorum. E, Güney Kore'de yapay zekada, enerji alanında patent başvurusu beş bin üç yüz şu ana kadar. E, tabii daha fazla rakamlar da gözükebilir ama en çarpıcısı bunu bulduğum için şu anda onu söylüyorum. Bu rakam o dönem tarihi itibariyle Amerika'da on bir bin, Çin'de otuz iki bin. Yani buradan bakarsak ülkemizin daha gidecek çok yolu var. Ee, ve dolayısıyla tabii burada ciddi bir fırsat penceresi de var. Öyle görmek lazım. Dünyada bugün e, inovasyonun olduğu yerlere bakarsak Amerika ve Çin'i görürüz. Özellikle dijital teknolojilerde. Avrupa Birliği'nin biraz geride kaldığını görüyoruz. Çünkü aşırı regülasyonlar inovasyonu biraz ket vurdu. Halbuki Avrupa Birliği e, dijital e, servis, dijital e, hizmetler yasası, dijital piyasa yasasıyla aslında dijital şirketlerin faaliyetlerini regüle etmeye çalışırken bir yandan da malumunuz kendi içinde çıkacak olan e, inovatif e, operasyonların, şirketlerin e, olmasını da biraz sekteye uğratıyor. Bundan kendileri de rahatsız. Bunu da zannediyorum e, ikinci dönemini şu anda e, başlayan e, Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Uldura, e, Ursula von der Leyen e, misyonu koyarak, hedeflerini koyarak ifade etti. Malumunuz üç tane önceliği var Avrupa Birliği'nin günümüzde geleceğe matuf. Yeşil dönüşüm, Enerji arz güvenliği ve dijitalleşme. Onu güvenlik başlığıyla söyledim ama ben enerji arz güvenliği diye alıyorum burada. Dolayısıyla e, buradan bakarsak Avrupa Birliği'nde eğer aşırı regülasyonlar e, onları sekteye uğratıyorsa belki de jeostratejik açıdan ülkemizle Avrupa Birliği'nin hazır ikili ekonomik ve siyasi ilişkilerimizle hızlı bir e, ivmelenmeye döndüğü dönemde böyle pozitif bir ajanda e, çıkarmanın, teknoloji alanında işbirliği yapabilmenin de belki de tam zamanı olduğunu düşünüyorum. Türkiye belki Avrupa Birliği şirketleri için de bu anlamda güzel bir zemin hazırlıyor olabilir. E, buradan e, her iki taraf için de zemini e, iki tarafa çalışan kazan kazana dayalı bir aslında işbirliği e, fırsatı olduğunu da açıkçası e, şahsi olarak düşünüyorum. Peki e, ülkemizde ne oluyor? Bizim ne yapmamız lazım? E, ülkemizde malum çalışmalar çok eskiden başladı ama e, biraz daha hızlandırmak gerektiğini düşünüyorum. iki bin on yedide biliyorsunuz Milli Enerji Maden Politikası'nın bir saç ayağı da yerlileşmeydi. Ee, en son Sayın Bakanımız gene hazır e, açıkladığı, Alparslan e, Bayraktar Bey'in açıkladığı iki bin yirmi dört iki bin yirmi sekiz strateji planında yerlileştirme ve yerli teknolojilere öncelik verme başlığı var. Bunlar e, gerekli zemini ve politik desteğinin sağlanacağını göstermesi açısından önemli olduğunu düşünüyorum. E, ama burada tabii ki şunu da vurgulamak lazım. Bugüne kadarki yaşadığımız teknokent örneklerini biraz da revize etmek e, gerekiyor. Ülkemizde var olan teknokent e, altyapısının sektörel kümelenmeler halinde uzmanlaşması ve yeniden yapılanması gerekiyor. Bu anlamda tabii üniversite ekosistemlerinin bulunduğu şehirlerdeki rekabetçi üstünlüklerine göre ciddi bir fark yaratacağı malumunuz. malumunuz. Bakanlığımızın e, artık bir TENMAK e, kurumu var. TENMAK'la bu kümelenmelerin, bu e, amaca matuf, emre amade sektörel teknokentlerin arasında işbirliği ekosistemleri doğal olarak gelişecektir. E, ve dolayısıyla bunların sayısının, e, başarılarının e, artması gerektiğini düşünüyorum. E, diğer ikinci bir e, mesaj belki bugün e, bu platformdan söylenebilecek. E, nasıl ki Savunma Sanayi Başkanlığı e, savunma sanayinde çok büyük farklar yarattı değerli katılımcılar. Buna benzer bir Sanayi Başkanlığı'nın da bilgi teknolojileri ve e, hizmetleri Sanayi Başkanlığı olarak e, kurgulanabileceğini belki e, düşünebiliriz. Bunun altında enerji kümelenmesi, enerjide yapay zeka kümelenmesi, nükleer teknolojiler kümelenmesi ya da enerji verimliliği kümelenmesi. Tabii dijital olduğu için birçok kümelenmeyi bunun altına koyarsınız ama dijital dönüşüme e, matuf bir sanayi başkanlığıyla belki de e, ve kümelenmelerle e, yeni bir e, düzen kurulabileceğini açıkçası öngörüyorum. Belki de buna ihtiyaç var. Bununla beraber artık e, tabii e, Bu startup mekanizmasına desteğin sadece belli zümrelerden değil, tüm toplumumuzdan da hüsnü kabul görmesi gerektiğini düşünüyorum. Adeta gayrimenkule yatırımdan bilgiye yatırım, teknolojiye yatırım dönemine tüm toplum olarak geçmemiz gerekiyor. Bu çünkü gelecekte bizim çok daha karşılaşacağımız ve ona hazır olmamız gereken bir dönem. Değerli katılımcılar, inovasyonu daha etkin yönetebilmek, teknoloji yoğun yönetime geçiş için kurumlarımızı tabii veri odaklı karar verme süreçlerini de hazırlamamız lazım. Bu anlamda kurumlarımızın içinde kapasite e, arttırımına yönelik e, dijital teknoloji altyapılarının yenilenmesi, çeşitlendirilmesi, bunlar çok önemli. Bunlar bütün kurumlarımızdaki zihin değişikliğinin de adeta bir göstergesi olacaktır. Örneğin enerjiden örnek verirsek çok uzak olmayan bir gelecekte e, dijital altyapıların etkinliği, yetkinliği dikey yatay anlamda arttıkça e, biz e, enerji arz güvenliği yönetiminin arzdan talebe değil, belki de talepten arza doğru olduğuna şahit olacağız. Çünkü dijital ikizimizin üzerinden projelerimizi yapacağız. Biraz daha geleceği gerçek zamanlı öngörebileceğiz. Bunun için dijital altyapılar derken bulut bilişim çok önemli. E, yerli bulut bilişimimiz olmalı. Uç, kenar bulut bilişim çözümlerimiz e, olmalı. I O T çözümlerimizle. E, ve en önemlisi belki de iş gücümüzde e, mutlaka veri analistleri, e, yapay zeka analistleri, e, siber güvenlik analistlerini artık destekleyici kadrodan değil, e, destek hizmetlerinden değil, ana hizmet kadrolarından görmemiz lazım. E, tüm birimlerimizde bu kadroları istihdam etmeye yönelik de bir aslında yeniden e, bakışa ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Bunlarla birlikte e, kısaca özetlersem enerji sektöründe her alt sektör için kendi verimizi kontrol edeceğimiz yerli bulut bilişim çözümleri, önce veri merkezleri, bulut bilişim, e, sanallaşma platformları, bunun üzerinde de yapay zeka çözümleri. Bunların her birinin mümkünse e, en azından şimdiden e, ufkumuz yerli ve milli yapmak olmalı. E, ve bunların üzerinde tabii ki çalışacak e, kendi E R P sistemimiz. Bunu sabırla, inatla e, ve ısrarla e, yerli üreticileri teşvik ederek desteklemeliyiz. E, Havelsan'ın bu konuda yaptığı çalışmalar var. Onların biraz daha sonuca ulaşması lazım. BOTAŞ'la e, yaptıkları şu anda çalışmalar var. E, yine ülkemizde yapay zeka konsepti için tabii sektörel anlamda enerji sektörüne özel büyük ve küçük dil modellerinin oluşturulması gerektiğini düşünüyorum. Zira kendi enerji perspektifimizden, kendi e, felsefemizle, yönetim anlayışımızla, kendi kültürümüzle bir yapay zeka modeline, altyapısına ihtiyaç var. Dünyadan aldığımız değil, kendimizin temelini attığı bir aslında terminoloji ve ona bakış, oradan bakış, e, politika yapıma bakış veya oradan diplomasiye bakış e, bizi farklılaştıracaktır. O yüzden biz kendi yapay zeka konseptimizi inşa etmemiz gerekiyor sektör özelinde.
E, tabii bugün diğer taraftan e, şunu da söylemek lazım. Tüm bunları hülasa söylemeye çalıştığım ez cümle, enerjide dönüşüm, e, dijital dönüşüm bir tercihten ziyade zorunluluk ve bunu her geçen sene çok daha e, ısrarla hissediyoruz. Bizi sıkıştırıyor. Bu oyunun içinde kalmak ve yönetmek için e, ciddi bir zihin değişimi içinde olmamız lazım. Böyle de oluyor fakat biraz daha hızlanmakta doğrusu fayda olduğunu düşünüyorum. Değerli katılımcılar, sözlerime son verirken tabii küresel meydan okumalar her ne kadar tüm dünyayı olumsuz etkilese de e, biz biliyoruz ki her zorluk içinde fırsatlar her zaman var. Bu perspektiften bakarak e, gelecekte yapacaklar listemiz de belli. E, dijital vatanımızın sınırlarını teknolojisi yerli, etkisi küresel ürünlerle korumak için e, az önce saydığım bütün dijital altyapı ürünleriyle var olabilmek için daha iyi koordine olabilirsek açıkçası ben geleceğe dair de ümitliyim. Çok uzak değil, yakın dönemlerde başarılı sonuçlar elde edebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de yeteri kadar artık teknoloji kümelenmesi var. Gerek İstanbul'da gerek Ankara'da ve Anadolu'da. Üniversitelerin teknokentlerinde sadece bunları biraz daha üzerlerini cilalayıp ortaya çıkarmak gerekiyor. Yeri gelmişken ifade etmek isterim ki son olarak artık Afrika açılımında enerji ve madenciliği de daha güçlü dillendirme vakti de geldi. Çünkü teknolojinin, e, inovasyonun temelinde bizim e, az önce de söylediğim e, maden arz güvenliği ve bunların yapabileceğimiz nadir elementler, bunlara ihtiyacımız olacak. Burada bizim tabii farkımızı koyarak bunu yapmak lazım. Tüm ülkelerden farklı bir şekilde ahlaklı, samimiyete dayalı, karşılıklı işbirliğini gözeten, devlet şirketlerimizin konsorsiyumlarla desteklendiği ve bütün çıktıların da herkese paylaşıldığı ve buradan da birçok aslında aklımıza gelmeyen hizmetler yapılabilir geleceğe dair. Afrika için konuşuyorum. Böyle bir Türk iş modeliyle e, Afrika'ya yeniden inovasyon ve AR-GE e, filtresiyle, perspektifinden bakarak e, fark yaratabileceğimizi de düşünüyorum. Bu vurgularla e, sözlerime son verirken bugünkü oturumun da herkes için faydalı olmasını diliyor. E, saygı ve selamlarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Değerli konuşmacımız Sefa Bey'e paylaşımları için çok teşekkür ediyoruz.